Bugün bence bir takım içinde çalışan bir mühendisin huzur ve mutluluğunu baki tutmak için en gerekli konulardan biri olduğunu inandığım bir olaydan bahsedeceğiz. Nasıl teknik tartışmalar yapılır? Diyelim ki 5 kişilik bir takımda çalışıyoruz. Artı olarak etrafımızda bizim yöneticilerimiz, yöneticilerimizin yöneticileri, yanlardaki takımlar, müşteriler gibi başka pek çok insan var. Bu kadar çok insanın rol oynadığı, sonuçta az veya çok rol oynadığı bir projedeyiz ve böyle bir projede tipik olarak haftada onlarca karar, teknik karar alınıyor olur. Bu kararların bir kısmında da neredeyse herkes aynı tarafta olur. Herkes datayı ortaya döker ve bakılır duruma ve evet, buradaki doğru yol A yolu, B yolu değil der ve herkes A yolunu uygulama konusunda hemfikirdir. Ama mutlaka belli bir kesiminde bu kararların fikir ayrılıkları olur. Bunların bazıları daha küçük fikir ayrılıklarıdır. Bazıları da çok daha ciddi, çok büyük perspektif farkları, fikir ayrılıkları olabilir. Bu arada tekrar belirtmek isterim. Ben burada tamamen teknik olan fikir ayrılıklarından ve tartışmalardan bahsediyorum. Daha politik bir takım iş yeri politikaları ile ilgili veya işte güç dengeleriyle vesaireyle ilgili de bir sürü problem tabii ki karşımıza çıkıyor iş dünyasında. Onlardan bahsetmiyorum şu anda. Belki onlardan başka bir videoda bahsederiz. Şu anda ben tamamen teknik kararlardaki fikir ayrılıklarından bahsediyorum. Şimdi bir teknik fikir ayrılığıyla karşılaştığımız zaman mühendis olarak ilk yapmamız gereken şey bütün tarafları ve onların bütün teknik düşüncelerini, arkasında yatan bütün eğilimleri ve arkadaki kaygıları vesaire hepsini full anlamaya çalışmak. Bu çok önemli. Bunun ne kadar önemli olduğunu ifade etsem az. Birinci amacımız karşıdakini veya iki kişiden birini diğerine ikna ettirmek, ikna etmek değil. Birinci amacımız bütün bakış açılarının bütün teknik detaylarını tam olarak anlamak olmalı. Bunun için çeşitli fikirler, çeşitli seçenekleri tamamen ortaya döküp bunları savunan herkesin, kendimizi de savunduklarımız dahil olmak üzere, neden bunu savunduğumuz, hangi kaygılardan dolayı bunun önemli olduğuna inandığımızı vesaire parça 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 döküp çözüm yolunu da böyle soyut kavramlar üzerinden değil, oturup gerçekten yapıyormuşçasına, yani tamam, seçenek A'yı yapıyor olsaydık tam olarak ne yapacaktık? İşte şu class'ı implement edeceğiz. Ona şu metodu koyacağız. Burada bu interface'i implement edeceğiz. O interface'ten şu 3 class'ı derive edeceğiz vesaire. Çok daha teknik bir seviyede o seçenek sanki seçilmiş de o yoldan yürüyormuşuzcasına Uğrayacağımız noktaların hepsini ortaya dökmek ve o resme öyle bakmak. Yani fikirleri mümkün olduğunca detaylandırmak çok önemli bir nokta. Bu şekilde herkes birbirinin bütün fikirlerini ortaya döküp görüp anladıktan sonra o zaman hepimiz birbirimizin işte sen bu yolu neden istemiyorsun? İşte çünkü ben o şu gördüğümüz açılımdaki şu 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 noktaların bize dezavantaj olacağını düşünüyorum diyebilir. Diğerine ben bakıp işte aa evet ama senin de şuradaki şeyinden ben kaygılanıyorum diyebiliriz ve bazen bir de bakarız ki aslında belki de ortada ikimizin dediğinin arasında bir çözüm var. Hem benim kaygılarımı güzel çözüyor, hem onun kaygılarını çözüyor, hem de ikimizin de asıl hedeflediği şeyleri uzlaşarak çözebiliyoruz. Böyle durumlar aslında sanıldığından çok daha sık. Pek çok durumda gözlemlediğimiz olay yıllar içinde insanların gerekli bu fikirleri çok soyut seviyede bırakıp gerekli detaya inmeden çözmeye çalışmalarından, tartışmanın yeterince datayı açmamasından kaynaklanıyor. Aslında tartışmaların bir bölümü yeterince detaylandırılıp bütün resim ortaya dökülse taraflar bakıp hepsini mutlu eden bir çözüm bulabiliyorlar. Bu birinci önemli nokta. İkinci noktada bu olduktan sonra hala fikir ayrılıkları olabilir. Ama hep dediğim benim bir şey var fikir ayrılıkları konusunda. İki insanın birbirini teknik bir konuda anlaması o iki insanın aynı fikirde olmasından daha önemlidir. Bu çok önemli bir nokta bence. Eğer iki kişi birbirini anlıyorsa tam olarak ve aynı fikirde değilse bu iki kişi hala bir şekilde uzlaşım yolu bulup bir projeyi ileri taşıyabilir. Ama birbirini tam olarak doğru anlamayan ama aynı fikirde olduğunu zanneden iki kişi çok başarısızlığa mahkum olur çoğu zaman. O yüzden diyorum yani bu birinci adım herhangi bir teknik tartışmada bütün datanın masaya dökülüp herkesin taraflarının birbirini full anladığından emin olmak olmalı. Fakat bütün bunları yapmamıza rağmen azımsanmayacak miktarda kararda da kaçınılmaz olarak şu durumla karşılaşıyoruz. Hala insanlar aynı fikirde olmayacak. Bir uzlaşılan bir çözüm de ortaya çıkamayabilir. Bunun da bir sebebi var. Sebep şu. Maalesef yazılım mühendisliğinde en hararetli tartışılan konularda hepimiz kolay ölçülemeyen bazı faktörleri de göze almak durumundayız. Ve bunları tartışmalarda da hep görürüz.
Yıllar içinde mesela bir tartışmada görürüz ki bir mühendis kendi savunduğu yolun daha maintainable olduğunu savunuyor. Onun karşısındaki de diyor ki ama benim savunduğum yol daha reusable. Bunlar böyle oysaki ne maintainability ne reusability o kadar kolay ölçülebilen, numara atayabileceğiniz şeyler değil. Bundan dolayı böyle bazı bizim mesleğimizin bazı tarafları böyle daha hani sosyal bilimlerdeki gibi kolay ölçülüp kıyaslanamayan şeyler olduğu için aslında bu durumla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla bir grup kimsenin çok net teknik olarak, matematiksel olarak beyaz tahtada diğerine ispatlayabileceği, bir çözümün diğerinden daha iyi olduğunu ispatlayabileceği durumların olmadığı tartışmalarla hepimiz karşılaşacağız. Peki bu durumları nasıl ele almalıyız? Bunun için İngilizce'de pick your battles diye bir terim var. Ben bunu Türkçe'ye çevirirken kavga seçmek diye çeviriyorum. Bu çevirinin daha iyisini de maalesef bulamadım. Etrafta bakındım bu terimi başkaları Türkçe'ye çevirmiş mi diye. Ama şimdilik bu kavga seçme çevirisiyle <laughs> idare edin lütfen. Kavga seçmekten kastettiğimiz şey şu. Bir projede dediğimiz gibi bir sürü karar alınıyor. Haftada onlarca, belki projenin ebadına göre yüzlerce. Ve yani bir proje 3 ay, 6 ay, 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl sürebilir. Bu projeyi oluşturan pek çok alt bileşen olabilir. Belki deminki verdiğimiz işte 5 kişilik proje örneğinde belki 10 tane böyle alt komponent var ve hepimiz bunun üzerine çalışıyoruz. Kavga seçmek demek şu demek. Bu çok önemli bir yeti. Her mühendisin bence kazanmasında fayda olan. Hepimiz çalıştığımız projede bizim için en kritik olan, en kişisel olarak önem verdiğimiz bazı komponentleri ve bazı kararları baştan kendimize belirlemeliyiz. Bunu belirledikten sonra yani bir nevi kendi düşüncemize göre en önemli, en kritik gördüğümüz şeylerin en tepede olduğu bir öncelik sırası yapmalıyız. Bunu yaptıktan sonra bu kararlar uzayında, verilecek teknik tartışmalar, kararlar uzayında bu bizim için en önemli olan yerlere denk gelenlerini hararetle savunmalı ve onlar da en iyi çözümleri bulmak için hepsinde en iyi çözümleri bulmaya çalışıyoruz ama eğer bir hararetle bir konu, bir yolu savunacaksak bunu bizim için en önemli olan az sayıda kararda ortaya koyup bunun dışındaki büyük bölümdeki kararlarda da Gerektiğinde biz yine her zaman düşüncelerimizi dile getirmeliyiz elbette ama tartışmadaki son çıkan kararın, üzerinde uzlaşılan kararın bizim savunduğumuz olmayacağına hazır olmalıyız. Bu işte kavga seçmek. Yani aslında diğerlerinde kavga etmek üzere gitmiyoruz gibi düşünelim. Yani hiçbir <laughs> tartışmaya zaten kavga etmek üzere gitmemeliyiz ama demek istediğimi anladığınızı tahmin ediyorum. Bunun şöyle bir etkisi var bu yaklaşımın. Burada biz bir ekip olarak bir iş yapıyoruz. Ekip olarak iş yaptığımız zaman her zaman ekibin diğer üyelerine bir alan bırakmamız lazım. Eğer 5 kişilik ekipteki bütün kararları ben veriyorsam o zaman diğer arkadaşlarım bu projede benimle çalışmaktan o kadar zevk almayacaktır. Her mühendis çalıştığı projeye iz bırakmak ister. Bu izlerin bırakılış şekli en önemli şekillerinden biri de bazı kararlarda rol oynamak, kararı savunan, veren kişi olmaktır. Bu yüzden biz eğer arkadaşlarımıza, takım arkadaşlarımıza böyle karar alanları bırakırsak bu onların güvenini kazanmamızı sağlar ve bizim onlara böyle bir alan tanımamız onları da bize alan tanımaya teşvik edecektir. Bu şekilde biz o kendi önem verdiğimiz alandaki 2-3 kritik teknik <laughs> olarak ispatlayamadığımız gerektiğinde bahsettiğim o gruba giren kararlardan bazılarında da hala bu karşılıklı güven ve alan bırakmadan gelen krediyle istediğimiz sonuçları alabiliriz. Ve zaten onlar bizim en çok kafaya taktığımız, en önem verdiğimiz alanlardı. <laughs> Böylece mutluluğumuz ve huzurumuz daha kalıcı olabilir. Bu aslında bu şekilde anlattığımda belki bazılarınıza, mesela ben bunu kendi 24-25 yaşındaki bilgeme birisi bunu söyleseydi, ben herhalde o zamanlar bunu olur mu canım, teknik doğru neyse o işte ben nasıl uzlaşacağım falan, yani hele böyle bile bile yani yanlış olduğunu bildiğim şeyi nasıl savunmayacağım gibi bir tepki verebilirdim. Ama yıllar içinde bunun bir ekip işi olduğu gerçeğinin kaçınılmazlığıyla karşılaşıyoruz. O yüzden de bu ekip olmak demek, ekipteki diğer arkadaşların da kararlarına saygı duymak, onların getirdiği değerlere saygı duymak demek. Ve aslında hiç de azımsanmayacak bir yüzdeyle böyle davrandığımızda yıllar sonra dönüp baktığımızda görüyoruz ki o pek çok alanda o alanların kararlarını o arkadaşlara bırakmakla iyi yapmışız ve o kararlar aslında bizim o anda savunduğumuzdan daha iyi çıkmışlar her şey olup bittiğinde. Sonuçta bir ekibin kimyasının iyi çalışıyor olması bazen içindeki bazı teknik kararların olabilecek en optimum, en doğru karar olmasından daha önemli. Bunu neredeyse her zaman büyük yüzdeyle doğruluğunu ispatlayabiliriz. Burada yine son olarak çok açık olarak ortaya koymak istediğim bir şey var ki tekrar yanlış anlaşılmaması için.
Burada bahsettiğimiz şey bir mühendisin bir proje içindeki davranış paternlerinden bahsediyoruz. Orada her zaman aklımızdakini söyleyebiliyor olmalıyız. Yani seçenek A'nın seçenek B'den daha iyi olduğunu düşünüyorsak bunu her zaman dillendirmeliyiz. Bu çok önemli. Bunu kavga seçmek demek seçmediğimiz kavgalarda hiç sesimizi çıkarmamak demek değil. Kavga seçmek demek bütün kavgalarda sesimizi çıkarmak ama bazılarında kavgayı uzatmamak, büyütmemek, bütün dikkati çekmek istediğimiz noktaları dikkati çektikten sonra ve kaygılarımızı dillendirdikten sonra son kararı başkalarına bırakmak demek. Ve bununla beraber de seçtiğimiz kavgalarda da geri adım atmamak ve önem verdiğimiz, doğru olduğuna yürekten inandığımız yolu sonuna kadar savunmak. Bu pek çok dünyadaki büyük şirkette de buna dair yaklaşım, adını koyma <laughs> yaklaşımları görüyoruz. Örneğin Amazon'un işte meşhur Leadership Principles dediği, yani liderlik prensipleri diye çevirebiliriz sanırım. Liderlik prensiplerinden biri mesela disagree and commit tir. Yani karşı çık, karşı çıkışını dillendir ama sonrasında da son karara bütün gücünle destek ol. Yani burada çok önemli dikkat etmemiz gereken noktalardan biri böyle seçmediğimiz kavgalarda, başka arkadaşlarımıza, takım arkadaşlarımıza bıraktığımız kararlarda bizim istemediğimiz yol seçildiğinde dahi ondan sonrasında mutlaka o kararı olabildiğince, elimizden geldiğince onu gerçekleştirmek için gücümüzü harcamak. Yani böyle o benim istemediğim yolu seçtiniz siz, o yüzden ben size yardım etmeyeceğim veya ediyor gibi görüneceğim ama aslında çok da bir şey yapmayacağım gibi bir sabote durumuna düşmemek de çok önemli. Bu asıl çok etik bir parçası bu olayın. Burada kavga seçmek deyimini, belki de kavga kelimesini kullanmamalıydım çeviride. Onun böyle yanlış yansıtabileceği bazı çağrışımlar var. Ondan çekiniyorum ama işte böyle detaylı açıklayarak umarım bunu çözeceğiz. Önemli olan her kararda full bilgiyi dökmek, full bakış açısını masanın üstüne dökmek, karşıdaki herkesi doğru anlamak, akabinde de kararların büyük bir bölümünün bizim istemeyeceğimiz gibi gidebileceğine hazır olmak, küçük bizim için önemli olan bir bölümüne istediğimiz gitmesi gibi gitmesi için çok uğraşmak, sonrasında da her kararda ama projenin bütününde alınan kararlara saygılı olup, sesimizi duyurduktan sonra saygılı olup o kararın gerçekleşmesi için elimizden gelen çabayı göstermek.
Bu yetilerin dediğim gibi çok önemli olduğuna inanıyorum. Umarım bu video buna bakış açısı açısından bu konuda sıkıntı çekebilecek arkadaşlara yardımcı olur. Ben bu konuda çok sıkıntı çekmiştim. Ben uzun yıllar, ilk yıllarımda kariyerimin bir türlü böyle uzlaşamıyordum. Yani ben çok inatçıydım diyelim. Umarım böyle tutkulu <laughs> mühendisler için bir yardımcı bir video olur bu. Bir sonraki videoya kadar ben Bilgem Çakır, burası Yalın Kod.